Evet, diğer konumuza da hemen döneceğim. ZÜCDER Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öksüz bizimle, Züccaciyeler Derneği. E, efendim merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Zeliha Hanım.
Şimdi efendim sizde porselen, seramik, cam, plastik, tekstil hepsi var. Ee, endüstriyel mutfak, elektrikli ev aletleri, yani çok geniş bir kapsama sahipsiniz. Biraz önce Ahmet Bey de bahsetmiş olduğum üzere mevcut durumda bakanlıkların açıklamış olduğu bazı sektörlerde özellikle üç günlük bir aranın e, ve on gün sürecek bir e, konudan bahsediyorlar. Enerjiyle ilgili İran'dan gelen yirmi bir ile otuz bir Ocağı arası inşallah daha kısa sürede çözülür ama bu durumda üreticilerden e, size doğru ne kadarlık bir maliyet artışı beklenir, ne kadarlık bir kayıp beklenir, beklenir mi?
Evet, ben öncelikle dün için tüm İstanbul'a, tüm Marmara'ya geçmiş olsun demek istiyorum Zeliha Hanım. Bir de iki bin yirmi bir yılı gerçekten rakamlara baktığımız zaman çok büyümelerin olduğu ama bizim iş dünyası açısından öğrenmenin yaşı yoktur diyoruz ama gerçekten master yaptığımız bir yıl oldu. Birçok yeni kavramı öğrenmek ve bunu e, maliyetlerimizin arasına almak zorunda kaldık. İnşallah iki bin yirmi iki yılında bu öğrendiklerimizin doktora tezini yazmak zorunda kalmayız diye umuyorum. Gerçekten enerjiyle ilgili enerji kısıtlaması yapılır yapılmaz ilk önce yapılan işte ve son derece doğru olan okullar, hastaneler ve ekmek fırınları bu işten muaf bırakılmıştı ve son derece doğruydu. Demin sizin de söylediğiniz gibi pazar günü Ticaret Bakanlığımız, Enerji Bakanı birçok S T K yetkilileri gene bir araya gelip uzun toplantılar yapıldı ve bu toplantıların sonucunda da ilaç sektörü ve et ve et mamulleri de muaf bırakıldı ki bu da son derece doğru bir karar. Bizim sektörümüz açısından da e, özellikle eritme fırın dediğimiz e, tesislerde enerjinin olmazsa olmadığı, olmazı örneğin cam ve porselende bir durumumuz var ve bunların da kesinlikle muaf bırakılması gerekiyor. Bunun sebebi olarak da e, bu fırınlar normalde günlük on tondan bin iki yüz tona kadar üretim yapan devasal tesisler ve fiyatları da beş milyon eurodan yüz elli milyon euroya kadar günlük e, maliyeti olan fırınlar ve bu fırınların ömürleri on ile on beş yıl arasında sınırlıdır ve bu süre dolduğunda bu fırınlar tamir yapılmak yerine çökertilir. Çünkü tamiri yapımından çok daha maliyetli, çok daha pahalıdır ve bugün için bir fırın yapmaya karar verdiğinizde minimum bir buçukla iki yıllık bir süreye ihtiyacımız var ki anca o fırını üretim yapacak hale getirelim. Şimdi buradaki durumda da gerçekten bizim e, cam üreticilerimiz e, enerji konusuyla ilgili son derece e, sıkıntılı bir durumdalar. Bu e, camlarda birazcık yaşayan bir e, durum gibi bakmak lazım. Nasıl beynimizdeki e, Damarlar, kılcal damarlar içeriye yayılıyorsa, kalbimizdeki damarlar içeriye doğru yayılıyorsa camda da bu eriğin sürekli akması lazım. Bu eriyik eğer o kılcal damarlarda kalır, enerji düşer ise orayı tıkama yapar ve demin az önce söylediğim gibi tamiri mümkün olmayan sıkıntılarla karşı karşıya kalırız. Bundan dolayı da cam üretimi için bu konunun aynı şekilde muaf bırakılması gerektiğini düşünüyorum ve bunun bir an önce yapılması da lazım. Biraz da mesela oksijensiz bir ortamda insanı on dakika bırakırsanız daha sonra istediğiniz kadar bol oksijen içerisine soksanız dahi bir şey ifade etmeyecektir. Bizim fırınların bırakın üç gün, bir gün, yani bir saat bile enerjiye, enerjiyi alamaması demek tamiri mümkün olmayan hasarlar bırakacaktır. Bu camda en fazla, daha sonra da porselen ve seramik sektörü de aynı oranda etkiliyor. Mesela birçok sektörde de enerji hepimiz için önemli. Bizim diğer sektörlerimiz için de tabii ki önemli. Ama mesela plastik enjeksiyon işi yapıyoruz. Bugün istersek durduruyoruz. Yarın sabah kalktığımızda kaldığımız yerden aynı şekilde üretime devam edebiliyoruz. Ama camda böyle bir durum yok. Gerçekten acil önlem planı var şu an bu sektörümüzde. Tüm firmalarımız bu fırınlarını şu iki üç günü atlatabilecek şekilde gün kazanmak için var gücüyle mücadele ediyor, ediyorlar. Yani bizim o yüzden özellikle cam grubu ile bırakın bir gün iki günü bir saatin bile çok önemli olduğunu şu an taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışıyoruz. Bir şekilde bunu başarmaya çalışıyoruz. Bir de cam üretimi gerçekten yedi yirmi dört saat çalışan, üç vardiya çalışan, istihdamı da son derece yüksek olan bir e, sektör. Camda örneğin üretim yapmayacak, hiçbir siparişiniz yok diyelim. Gene de o cam fabrikasını, fırınını yüzde seksen beş minimum dolulukta ısıtmak, çalıştırmak ve gerekiyorsa eriği boşa akıtarak o fırını kurtarmak zorundasınız Zeliha Hanım. O yüzden bizim yetkililerimizden bir an önce özellikle cam sektörümüzü de muafiyet kapsamı içerisine almalarını önemli bekliyoruz ve rica ediyoruz.
Bir de Mesut Bey, bunun ihracat tarafı var. Yani içeriki iç piyasanın dışında yüzde elli beş kadar satışınız bildiğim kadarıyla Avrupa'ya, iki yüz tane ülkede ihracatımız var ve iyi markalarımız da var bu konuda, gerçekten iyiyiz Türkiye olarak.
Evet.
Şimdi e, bu ihracatı ne ölçüde etkiler? E, genel olarak şöyle bir yorum var. Günlük bir milyar dolarlık bir ihracat kaybı bu üç milyar dolara gelir şeklinde genel bir e, e, düşünce var. Tabii dün itibariyle Erdem Çenesiz Bey de yayınımızdaydı. O da hem e, üretimdeki düşüşü hem de ihracatta ne kadarlık bir e, zarar yaratacağını rakamlarıyla ifade etti. E, siz dernek olarak sizin sektörde böyle bir çalışma yaptınız mı? Rakam var mı? İhracat için konuşuyorum.
Evet, ihracat için iki bin yirmi bir yılında biz altı milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Biz her yıl e, sektör olarak yüzde onluk bir büyümeyi hedefliyoruz. Gerçekten de beş yıl önce üç nokta altı milyar dolar ihracatı altı milyar dolara çıkarttık. yüzde elli üçlük bir büyüme gerçekleştirdik. Gene verdiğimiz dış ticaret fazlası da son beş yılda yüzde seksen oranında arttı. Bizim züccaciye grubunda dünya pazarında da yerimiz gerçekten yüzde ondu iki bin yirmi itibariyle. iki bin yirmi bir diğer ülkelerin durumunu aldığımızda yüzde altı ya da altı ya da yedinci sıraya çıkacağımızı düşünüyorum. Gerçekten züccaciye sektörü bugün özellikle cam dediğimizde dünya ikincisi, dünya beşincisi birçok firmamız var ve cam artık dünyada Türkiye adını söz ettiriyor. Gene porselenle ilgili Çin'le şu an tek alternatif ülke Türkiye konumunda. E, aşağı yukarı üç dört tane markamızı tüm dünya şu an direkt e, biliyor. Geçen yıl mesela porselende verdiğimiz ihracat yüzde yetmiş beş oranında artırdık bir önceki yıla göre. Diğer plastikte olsun, endüstriyel tarafta olsun, küçük elektrikli ev aletlerinde de büyümemiz yüzde otuz üç oldu. Tüm sektör olarak baktığımızda. Burada adet olarak baktığımızda da yüzde yirmi bir büyümemiz var. yüzde on üçlük, on dörtlük kısmı demek ki doların yükselmesiyle ilgili bir büyüme ama adet olarak da yüzde yirmilik bir büyüme olması da sektörün büyüdüğü anlamına geliyor. Bizim önümüzde tabii şimdi yüzde onluk bir büyüme hedefi, bunları söylediğimiz zaman son derece kolay geliyor. iki yüz yirmi beş milyar, iki yüz elli milyar dolar yapmak da kağıt üzerinde tabii ki mantıklı gibi duruyor ama şunu da bilmemiz lazım. Bizim öncelikli olarak iki bin yirmi bir yılında elde ettiğimiz kazanımların elimizde olması ve onun üzerine bir takım küçük desteklerle ilave yapılarak bu rakamlar yapılabileceğini unutmayalım. Şu an biliyorsunuz enerji maliyetleri yüzde yüzün üzerinde yaklaşık üç dört ay üst üste zam geldi. Ham madde maliyetlerimiz çok yüksek. Krediye ulaşabilme imkanları kredi faizlerinin düştüğü bir yerde yüzde otuz otuz beşlere kadar ulaştı. Hadi vazgeçtik yüzde otuz otuz beşte kredi kullanım desek bile krediyi verirken kamu bankalarını da geçtik. Özel bankalar işte benim çekimi kullanabilirsin, çekimi ödeme için kullanabilirsin, rotatif kredi kullanamazsın, e, taksitli kredini kapatamazsın, ham madde için döviz alacağım, ara mamulüm var, ödeme yapmam lazım, parayı döviz olarak istemiyorum, firmama dövizi gönderim dediğimiz zaman bile olumlu cevap alamadığımız bir dönemde bu imkanlarda eğer bir düzelme yapılamaz ise, yani bizim geçen seneki yaptığımız rakamlarda kalmak bile çok büyük bir başarı olur ki enerji maliyetimiz arttı, işçilik maliyetlerimiz arttı. Birçok maliyet, yani nakite her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız olduğu bir dönemde öncelikli olarak bu problemlerin çözülmesi gerekiyor ki aynı büyüme oranı olarak devam edebilelim. Bu kadar belirsizliğin olduğu bir ortamda da hani bu büyümeler nasıl olur sorusuna cevap vermek çok e, Yani çok doğru cevap verebileceğimi düşünmüyorum Zeliha Hanım.
Şimdi bir son dakika var, onu da aktarayım. Bakan Nebati'nin açıklaması var. Olumsuz hava koşullarından dolayı K D V, damga vergisi ve muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinin verilme ve ödeme süresi otuz bir Ocak gün sonuna kadar uzatıldı. Bu son dakikayı da ilettikten sonra size konuştuğumuz yerden devam ederek şu sorumu soracağım. Şimdi biliyorsunuz ihracatta yüzde yirmi beşlik bir e, kural getirildi. Daha doğrusu işte aracı bankaya, oradan Merkez Bankası'na gidiyor ve ertesi gün ihracatçı firmaya para T L olarak yatıyor. Fakat ihracatçı firmalarımız aynı zamanda ithalatçı firmalar. Dolayısıyla bu uygulama için yorumunuz nedir? Sektörü nasıl etkiliyor? Etkiliyor mu? Dövize erişimi konusunda bir sıkıntı var mı ZÜCDER olarak?
Dövize ulaşım konusunda tabii sıkıntı var. Yani demin söylediğim gibi normalde biz çeklerimizi toparlar bankaya verirdik. Bankada belirli bir işinden beğendiğini seçer. Ondan sonra bize paramızı verir. Bu paramızı ithalat yapacaksak, ham madde alacaksak, ithalattan kastım da ara mamullerden bahsediyorum. E, bu alanlara dövizimizi kullanırdık. Bu döviz yüzde yirmi beşlik konu tabii ki bizi etkiliyor. Unutmayalım, biz e, bütün e, imalatımızı yalnızca yurt dışına satmıyoruz. Çoğu firmalarımız, yani büyüklüğüne göre en büyük firmaları yüzde yetmişe otuz, yetmiş ihracat, otuz iç piyasa. Firma küçüldükçe ellilere, elliye elli gibi ihracat yapıp geri kalanı yurt içine satıyoruz. Şimdi buradan aldığımız dövizi mümkün olduğu kadar ham madde alımlarında kullanıyoruz. Şimdi buradaki bunun yüzde yirmi beşini orada eğer e, satıp tekrar almak hem bir maliyet kalemi hem bir e, zaman kaybı var. Diğer banka kanalından zaten dövize ulaşmak çok zor. Dolayısıyla yani üreticilere tekrar bir e, sıkıntı yarattı. Bir de gerçekten bankalar da bu konuda birçok konuyu bilmiyorlar. Bu tür kararlar alındığında hemen uygulamaya geçmesi, daha kimsenin neyin ne bilmediği bir ortamda gerçekten bir muallak oluyor ve bizleri e, bir sıkıntıya e, ulaştırıyor. Buradan ticari olarak yani kimse aldığı dövizi alıp da bir köşede tutacak şekilde özellikle sanayi kesiminin böyle bir maddi gücü de imkanı da olmadığı için yani yanlış bir uygulama olduğunu düşünüyorum ve bir an önce de düzeltilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yoksa bu iç piyasaya da ürün tedariğinde de e, sıkıntılara sebep olacak. Aldığımızı anca ihracata kullanıyor olacağız. Bu sefer de iç piyasada ürün, ürün tedariğiyle ilgili sıkıntılar olabilir.
Peki bir uygulama da var biliyorsunuz şirketler için kur, koruma, kur korumalı mevduat konusu. Dönüşte kurumlar vergisi istisnası mecliste kabul edildi de mecliste kabul edildi gerçi. Şimdi bu uygulama acaba sizi mevduata doğru kanalize eder mi?
Evet. Yani e, Dediğim gibi e, Zeliha Hanım, sanayiciler şu an e, en önemli görevi kendi bulundukları, özellikle bu pandemi döneminde kendi bulundukları koşulları en iyi şekilde devam ettirmek, istihdamda çalışan hiç kimseyi mağdur etmemek, sanayilerini yürütebileceği şekilde bir ortama yapma peşinde. Hiç kimsenin şu an elinde böyle bir döviz olduğunu, bizim ürün grubumuzla ilgili döviz olduğunu ve bu dövizi e, mevduatta kullanayım açısından çok fazla bir firmamız olmadığını düşünüyorum Zeliha Hanım.
Evet. Evet. Peki. Bu Mesut Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, size ağzınıza sağlık.